Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii kulubina Muhammed. Sallu ala habibi kulubina Muhammed. Ol menbeyi bağ belagat, ol mahzeni fazlu saadet, ol andelibi gülizar fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kat ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve ilhikni bis salihin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kıymetli kardeşlerim, nefsi emmarenin nevilerinden, konularından bahsediyorduk. Bugün inşallah günaha dalmak ve kibir konusunu ele alacağız. Bizi en çok muzdarip eden konuların başında geliyor bunlar. Günahlara dalmak nefsi emmarenin beşinci sıfatı olarak nitelendiriliyor. Günahları da büyüklerimiz iki kısma ayırmışlar. Birincisi zahiri günahlar, yani görünen günahlar. İkincisi ise batini iç günahlar, yani görünmeyen ama bilinen günahlar bunlarda. Şimdi zahiri günahlara baktığımız zaman bizim en çok gördüğümüz, bildiğimiz işte içki, kumar, hırsızlık, haksız yere adam öldürme vesaire gibi birçok günahlardan bahsedebiliriz ki büyüklerimiz bu konuda şöyle yüz yirmi beş tane büyük günahtan bahsediyorlar. Zahiri görünen, görünen günahlar için. Bunlarla beraber işte bunların haram olanı, büyük günahı, mekruhu vesaire birçok ekleme yaptığımız günahlarla beraber toplamda üç yüz elli iki tane günahlardan bahsediyorlar. Nefsi emmarenin günahlarından bahsederken kıymetli kardeşler. Batini günahlara baktığımız zaman ise e, görünmez günahlar vardır ki onlar bu görünen günahlardan çok daha fena günahlardır. Bu nefsi emmare ki şeytanın igvasını, aldatmasını, e, aldanan bir nefis. Yani şeytan o kadar çok vesvese veriyor ki eğer bir kişi nefsi emmarenin kölesi tuzağına düştü ise bunu kandırması, yoldan çevirmesi, aldatması daha kolay olur buyuruyor büyükler. Bunların da yedi başı var. Günahların en bilinen özelliklerinden. Bunları da işleyeceğiz inşallah. on iki başın yedi tanesi şöyle devam ediyor. Şehvet, gazap, kibir, haset, buhl yani cimrilik, hırs ve riya. Şöyle şehveti diyor ancak riyazetle, yani az yiyip içmekle, az uyumakla, kanaat etmekle, aza kanaat etmekle başı kesilir buyuruyor büyüklerimiz. Şehvetin. Gazaba baktığımız zaman hilmle, yani tevazu ve alçak gönüllülükle gazabın da başının kesileceğini, yani yumuşak huylulukla gazabın başının kesileceğini bizlere söylüyorlar. Kibrin başını tevazu ile, alçak gönüllülükle kesebiliriz. Hasedin başını itikadi olarak tam mana ile Allah'a bağlılıkla yok edebiliriz. Bahillik yani cimrilik ve hırsın ise başlarını kesmek de kanaatle mümkün olur buyuruyor büyüklerimiz. İnsan işin sonunda karanlıklarını, karanlıklar içinde kalacağı bir ortama, kazandıklarını başkalarının yiyeceği bir ortama ve kendisinin de toprağın altında bunun cezasını çekeceği bir ortama bırakacağını asla unutmamalı kıymetli kardeşlerim. Bizim en büyük sıkıntımız belki bunlarla alakalı olabilir. Dünyalık için çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Çalışıyoruz, çalışıyoruz, çabalıyoruz. Hakikaten öyle bir durum söz konusu ki bugün hırsla alakalı birçok konu ele aldım. Bu yani hırs konusunu özetini çıkardığımda gerçekten dedim ki yani dünya başımıza bela olmuş. Bizlerin en büyük imtihanının bu olduğunu gördüm. Allah bizleri muhafaza buyursun. Çok zor zamanlardan geçiyoruz. Öyle ki şu an her istediğimiz olabilecek bir kapasiteye sahip kıymetli kardeşlerim. Günahlara dalmak konusunda böyle işlemiş bulunalım. Fakat inşallah bitirirken, bu konuyu nefsi emmareyi bitirirken üç yüz elli iki günahın elin, yüzün, bedenin, ağzın işte vesaire bölgelerimizin günahlarını ele alan o maddeleri inşallah bizim için önemli. Yani bilmediklerimiz, benim gözümüne, gözüme takılan, bunu cemaatimin bilmesi lazım dediğim o günahları inşallah konumuzun en sonunda dile getireceğiz. Hem de tekrar etmiş oluruz diye ümit ediyorum inşallah. Şimdi nefsi emmarenin on iki başından altıncısı ise kibir kıymetli kardeşlerim. Bizim en çok başımızın belada olduğu, belası olduğu bir nokta. Kibir.
Kibir haddi zatında hiç kimse tarafından sevilmeyen bir huy. Kimse sevmez. Ama farkında olmadan o kadar insan kibirli davranır ki bunun da farkına varamaz. Her huy gibi bu da insana doğuştan verilir. Kibir. İnsan doğduğu andan itibaren imtihanı kibirle başlar. Fakat şöyle de bir husus var. Kibir sonradan kazanılan da bir huydur. Bunu da unutmayacağız. Bunu şöyle örnekle açıklayabiliriz. Çocuk büyüdükçe bu huy da büyür. Evet. Okudukça, muvaffak oldukça kibri de artar bu sayede. Çünkü bilgi alır, büyür, zekası gelişir vesaire vesaire. Bugün bizler şunu çok iyi biliyoruz. Şeytana baktığımız zaman ilmiyle kibirlenip Ademoğluna secde etmemişti. Öyle mi? Dolayısıyla bilgi bazen bizim afetimizde olabilir. Allah muhafaza, kibirden kaynaklı olarak. Sonra bu kibir sahibi, salahiyeti bir memur veya servet sahibi olursa artık onun yanına yaklaşmak bile mümkün olmaz kıymetli kardeşlerim. Bunu Allah affetsin çoğu zenginlerde görebiliyoruz maalesef. Çoğu ilim adamında bu kibri görebiliyoruz. Emin olun yanına yaklaşmak şuraya dursun, şöyle selam vermek dahi zor oluyor. Bakınız şöyle de bir durum var. Bizler insanoğlu olarak yapmış olduğumuz işin arkasında duracağız. Fakat şunu söyleyelim. Bir insana servetinden kaynaklı olarak ona hürmet göstermek Müslümana yakışmayan bir tavırdır. İşte bunu anlatırken şöyle bir örnek verdiler. Bir kardeş, iki kardeşler, iki kardeş var. Ee, birinin hanımı vefat ediyor. Biri çok zengin. Biri çok zengin. Fakir olanın hanımı vefat ediyor. Vefat edince tabii bütün akrabayı talikat toplanıyorlar. Cenaze evinde cenaze sahibini bırakıp o köyün ileri gelenleri ya da akrabayı talikat dediğimiz insanlar servetinden kaynaklı olarak o diğer kardeşin yanına gidip onun halini hatırını soruyorlar. Onunla ilgilenmeye çalışıyorlar. Ona işte kol kanat geriyorlar vesaire bir sürü şey yapıyorlar.
Müslümana yakışmayan bir tavır içine giriyorlar maalesef. İşte kibir karşıdaki insanı maalesef bu şekilde de ezebiliyor. Şimdi madunu, yani kendinden aşağı seviyede olan insan manasına geliyor. Bu kendinden aşağı gördüğü kimseleri kibirli insan haşlamak, dünyalarını zindan etmek onun için adeta bir zevk haline geliyormuş. Ne yazık ki huylu huyundan vazgeçmez sözü burada tam yerine oturuyor. İşte bunlar da huylarından dolayı, yani bu yaptıklarından kaynaklı olarak iftihar ederlermiş. Bakın kibirli insanın huyundan bahsediyorum. Yani o kadar sıkıntılı bir hali ruhiyete bürünüyorlar ki ben bunu yaptım diye adam iftihar ediyor. Öyle bir durum. Şimdi günümüzde bunun adına ne dediler? Mobbing dediler. Değil mi? Mobbing. Neyi bu? İşçilere işte bu kibirli yöneticilerin, amirlerin, memurların neyse en çok işte devlet dairelerinde genelde olur ya da çok büyük fabrikalarda bir müdür vardır. Çalışanına onu işten çıkarmak için işte mobbing uygular, onu ezmeye çalışır, ona kötü davranır, en son pes ettirir, adam istifa eder gider. Ya da adam gazabına kapılır, öfkesine kapılır, o adamı orada, o müdürü orada, yönetici kimse artık onu perişan eder. Biz bunları çok duyduk. Bazen öyle geliyor ki hocam oturuyoruz, sohbet ediyoruz, geliyorlar böyle çalışan abilerimiz. Hocam öyle sıkıntı içine sokuyorlar ki bizi, emin olun kötü bir şey yapmamak için Rabbimize dua ediyoruz diyorlar. Vallahi bak yani birinin gelip böyle o kadar çaresiz kaldığını gördüm. Bu camide yaşadım ben bunlar. O kadar çaresiz kalmış, o kadar kötü mobbing uygulanmış, yönetici o kadar kötü davranmış ki ezmiş, ezmiş, ezmiş. En son çareyi Allah'ın evine sığınmakta bulmuş. Gelip biz aciz kula da hocam ne yapayım diye sordu. Nasıl cevap vereceğiz ki bu insana? Aman dedim kötü bir şey yapma. Aklından çünkü kötü şeyler geçiyor. Suratından belli. Hissediyorsun onu. E, aklından geçeni söyle dedim. Hocam yarın yanına gidip işte kötü şeyler yapmayı düşünüyorum filan, anlatmayacağım oralarını. Çok enteresan şeyler söyledi. Elhamdülillah vazgeçirmeye gayret gösterdik. Geçtiğinde ümit ediyorum. Ona bir telefonla başka bir işte bulmaya gayret gösterdik. O da inşallah yoluna devam etti diye ümit ediyoruz. Zor zamanlardan geçiyoruz. İnsanlar tahammülsüz davranıyorlar, kibirli davranıyorlar. Nereye gidiyoruz bizler dahi bilmiyoruz. Kibre baktığımız zaman büyüklerimiz kibri ikiye ayırmışlar. Bir, Allah Teala'nın kullarına karşı böbürlenmezleri.
Bu gibileri Allah Teala sevmediği gibi kullar da sevmez. Bir kul düşün ki Allah Teala sevmez o kulu. Öyle bir sıkıntı. O kendini ne kadar beğenirse, kibirlenirse sonu o kadar hüsran ve helak edici bir durum arz ediyor. İnsana yakışan huylardan birisi tevazu, diğeri de sadakattır kıymetli kardeşler. Binaenaleyh bu iki nimetten mahrum olan kişiden ne beklenir? Hiçbir şey beklenmez. O insandan kibir, haset, fitne, fücur, işte büyüklenmek, alay etmek birçok şey bekleyebiliriz. Dolayısıyla işte bizler tevazu sahibi olacağız ki bu huy mümine yakışan bir huy. İki, Haliki Zülcelal'e büyüklenmektir ki en kötüsü de budur kıymetli kardeşlerim. Bunlar, bu kişiler, kibirlenen kişiler tevhidden, la ilahe illallah demekten ve mescitlere girip fukara ve zuafa ile beraber olmaktan, onunla beraber namaz kılmaktan kaçınırlarmış. Bakınız ne kadar enteresan kibir çeşitleri var ya. İnsan o kadar büyükleniyor ki alemleri yaratan tek olan Allah'a onun kuluyla beraber secdeye eğilmiyor. Niye? Bu fukara, zuafa vesaire, işte bu bilgisiz, ilim sahibi değil, zengin değil diye onlarla diyor secde etmekten kaçınır diyor. Sübhanallah. Allah'a boyun eğmezler ve emrolundukları ibadet ve taat yapmaktan da kibirlerinden naşi, yani istinkaf ederler. Yani geri durup kabul etmezler diyor büyüklerimiz. Ne kadar enteresan, öyle değil mi kıymetli kardeşler? Gerçekten insan hayretle karşılıyor bu kibri. Nefsi emmarenin sahiplerine dedi ki geçen sohbetimizde hayvanı natık diyorlar. Hayvanı natık, konuşan ya hayvan adını veriyorlar. Bu ne kadar caiz ise de Allah Zülcelal Hazretleri Cenab-ı Hak buna razı gelmiyor ve belhum edal, hayvandan daha aşağı ayetiyle bulundukları konumu belirtiyor. Bu kibir sahiplerini hayvandan daha aşağı olarak belirtiyorlar. Sübhanallah. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Hasta sözleri dinlemez ve ilaçlarını kullanmaz ise bir fayda bulamaz. Kabahat doktorun değil, buradaki kabahat tavsiyelere uymayan kişinin kendisinindir kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla bizler bazı şeylere aktarmaya gayret gösteriyoruz. Bunlar bizim hocalarımızdan öğrendiklerimiz, kitaplardan okuduklarımız, kendi içinde bizim sözlerimizin olmadığı söz, kelimeler, cümlelerdir kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla biz konuştuğumuzu kendimizden değil, okuduğumuzdan konuşmaya gayret gösteriyoruz ki tesiri fazla olsun. Hak Celle ve Ala bize bu varlığı vermiş, hem de tam teçhizatla beraber vermiş. Geçen peygamberlerle, velilerle, nimetlerle beraber bizlere bunları halk eylemiş. Bu numunelerle beraber vermiş. Bizler de bunları istemezük diyeceğimiz bir konumda değiliz kıymetli kardeşlerim. Nefsi emmareden kurtulmak için çok çalışıp çabalamak lazım kıymetli kardeşlerim. Bakınız Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde ne buyuruyordu? Savaştan dönerken bir seriyeden. Ey ashabım, biz şimdi büyük harpten, küçük harpten büyük harbe dönüyoruz. Bu da kişinin nefsiyle mücadele etmesidir buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Kibir insanı zikrullah'tan alıkoyar kıymetli kardeşlerim. Silah ve cephanesi olmayan askerin hali ne ise zikrullah'tan nasibi olmayanın hali de aynı böyledir. Kibir insanı, insanı mahveder, kibir insanı yok eder, kibir insana fitne yaptırır, alaycı davrandırır, pis pis güldürür, gevşek gevşek hareketler yaptırır, haset yaptırır, riya yaptırır. Kibir öyle bir şeydir ki insanın başına tebelleş oldu mu ondan kurtulmanın imkanı yoktur. Fitne onun içine işler, bambaşka bir durum söz konusu olur. Bir örnek vereyim, bitireyim. Bakınız, bu yanlış hatırlamıyorsam benim geldiğim beşinci cami, bulunduğum yerde. Şimdi öyle bir zaman dilimine girdik. Tabii göreve yeni başladık. Bir şeyler yapmaya gayret gösteriyoruz filan. Cemaat bir anda azaldı. Şimdi bir abiyle de böyle aramız bozuldu. Ondan sonra neyse geldi, konuşuyoruz. Sen dedi, cemaati dedi kaçırdın. Allah Allah. Şimdi bakıyorum, evet cemaat sabah namazında az. Yatsı namazında az biraz. Öğlen ikindi fazlalaşıyor ama iki vakitte azalıyor. Bir de bizim tanıdığımız insanlar gelmiyor filan. Subhanallah. Ben böyle enteresan bir şeye kapıldım bu sefer. Ruhaliyete kapıldım. Dedim ki adam doğru söylüyor. Sabah bak dedim azaldı, bir safa düştü, işte bir buçuk saftı, bir safa düştü vesaire filan. Bu zaman diliminden bahsediyorum. Aşağı yukarı ya bu zaman dilimi ya bundan işte bir on beş yirmi gün sonrasından bahsediyorum. Ben üzülüyorum filan, nasıl toparlayacağız tekrar, ne yapacağız filan diye. Sonra şunu öğrendim. Bu sıkıntıya kapılınca böyle arkadaşlarla da hasbihal ediyoruz, soruyoruz filan. Ya dedim filanca abi nerede? Hocam dedi memleketine tarla sürmeye gitti, domates ekecekmiş. Filanca abi nerede? O da şuraya gitti. Filanca abi nerede? O da memleketine gitti. O şuraya gitti, bu buraya gitti. Baktım bizim arka safın yarısı azalmış.
Şimdi fitne öyle bir şey ki hiç alakasız bir ortamda şunu eğer duyduğumuzda işte filanca hoca geldi, cemaat azaldı. Benimle alakası olmayan mesela bir konu ortaya atılmış bir el bombasına dönüşüverdi. Allah muhafaza. Fitne ateşlendi mi? Ateşlendi. Ne zaman patlayacak? Belirsiz. Kime patlayacak? Hocanın üstüne patlayacak. Yalanı ortaya koyduğumuz zaman, fitne ateşi olduğu zaman Allah muhafaza işte böyle durumlar vuku bulabilir kıymetli kardeşlerim. Yani çok garip şeyler yaşanabilir. Yüzü dost, özü düşmandan usandım. Dili mümin, kalbi şeytandan usandım. Dostum, herkesin kahrı çekilir ama ben davasız Müslümandan usandım. Üstad. Dolayısıyla bizler bırakalım şu fitne fesadı, bırakalım hasedi günahı, nefsi emmareden nefsi levvameye, oradan da mülhemeye, oradan da mutmainneye gelmeye gayret gösterelim inşallah kıymetli kardeşlerim. Rabbim bizleri kötülükleri dalmaktan, kötülüklere dalmaktan muhafaza eylesin inşallah. İbadetleri tam ve güzel bir şekilde yapmayı nasip eylesin inşallah. Son nefesimizdeki buyurun kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek cümlemize çene kapamayı nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.